Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kısa videomuzun konusu H M I'larda radyo butonları. Emko H M I'larda radyo butonu olarak isimlendirdiğimiz bu özellik, e, çok işimize yarayacak, işlerimizi kolaylaştıracak bir özellik. E, radyo butonları şu şekilde çalışıyor. Sadece bir tanesi, e, aktif olabiliyor. Yani size sunulan seçeneklerden o anda sadece bir tanesini aktif etmek istediğimizde kullanacağımız bir özellik. E, normalde bunu, e, bir yazılımla yapmak istediğimizde, e, bir tanesini set edip diğerlerini her defasında reset etmemiz gereken bir yazılım gerektiriyor. Fakat radyo buton özelliği sayesinde, e, gördüğünüz gibi sadece bir seçenek aktif yapılıyor ve oldukça kullanışlı hale gelmiş oluyor. Bunu yazılım tarafında nasıl yapabiliyoruz? Şimdi hep birlikte ona bakalım. Evet arkadaşlar, yeni bir projeyle başlayalım. üç adet, e, buton, kalıcı tip buton yerleştiriyoruz. Çok farklı görünümlerde butonlarımız var biliyorsunuz. Şöyle, e, görselliğe çok önem vermeden hızlıca yapalım. Zaman kaybı olmasın. üç adet de led koyalım. Şu şekilde. E, bu butonlar ve bu ledler her biri bir adrese, e, veri yazacak ve veri okuyacak şekilde düşünüyoruz. Şunları da hizalayalım şöyle. Evet, hizalı aralıkları da eşit olsun. Evet. Şimdi, e, onun için üç adet hafıza alanı tanımlayalım. Bir diyelim birinci hafıza alanımıza internal memory. Şuradan internal memory, volatile memory, bir de bit düzeyinde olduğunu söylüyoruz. Tamam diyoruz. Ekle diyoruz. üç adet ekleyelim. bir, iki, üç diye üç adet etiketlendirme yaptık. Birinci butonumuzun, anahtarımızın yazma adresini bir seçelim. İkinciyi iki seçelim. Üçüncüyü de üç seçelim. Yine ledlerimizin birincisinin okuma adresi bir, ikincisinin iki, üçüncüsünü de üç olacak şekilde seçelim. Şimdi buraya kadar, e, her şey klasik eskiden yaptığımız gibiydi. Şimdi radyo butonu olarak tanımlamak istediğimiz butonları bu şekilde seçiyoruz. Sağ taraftan özellikler penceresine gidiyoruz. Radyo buton gruplandırma seçeneğini aktif ediyoruz şu şekilde. Ve artık bunlar radyo buton haline gelmiş oluyor. E, yükleyelim ve birlikte test edelim. Gerçekten öyle olmuş mu? Bakıyoruz. Evet. Bakınız. Radyo buton olarak çalışıyor. Oldukça işimize yarayacak bir, e, özellik. E, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.